Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü olarak e, okullarda yaşanması muhtemel olaylar açısından e, okullarımıza e, okul polisi ve sorumlu amir ta görevlendirildi. Okulda karşılaşmış olduğunuz adli veyahut da e, idari, e, harici olarak karşılaştığınız diğer her türlü sosyal yardımlar için okul polisimiz ve sorumlu amirlerimiz başta olmak üzere Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü olarak yanınızda bulunuyoruz. Bu çerçevede karşılaştığınız olduğunuz, ol, karşılaşmış olduğunuz tüm sorunlarla ilgili olarak okul polisimize başvuruda bulunabilirsiniz. Poliste gidiyorsunuz, tamam mı? Çevrede yabancılarla iletişim kurmuyorsunuz. Tehlikeli şahısları gördüğünüz zaman okul poliste ve yüz on ikiyi arıyorsunuz. Hadi.